Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videoma da hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her zamanki gibi yine sizlere bugün çok besleyici, çok doyurucu, biyolojik değeri yüksek olan bir tarif, bir tabak çıkartacağım sizlere yine. Arkadaşlar şunu hemen izah edeyim. Çok doyurucu derkene yani şöyle anlamayın. Karnımızın doyması, şişmesi değil sevgili dostlarım. Bedenimizin değerli besinleri ve vitamin minerallerini karşılayabilecek malzemelerden sizlere bahsediyorum. Bunu ayırt etmemiz gerekiyor. Hemen ana malzememize geçiyoruz. Bugün ilk malzememiz et olarak, daha doğrusu kanat türü ördek göğsünün fileleri var sevgili dostlarım. Görüyorsunuz gayet muazzam. Yağ oranı hemen hemen 0, %4 kadar bir şey. Ördek eti av hayvan cinsine benzer bir türdür. 100 gram ette aşağı yukarı 20 gram kadar kaliteli protein vardır. Potasyum yüksektir arkadaşlar. Kalp hastalıklarına karşı da gayet kolesterolü düşürücü bir özelliği vardır. Tabağımızdaki oran 250 gram civarında ördek eti. Hemen ikinci malzememize geçiyoruz. Belki görmemişsinizdir, duymamışsınızdır. İkinci malzememiz kızıl buğday. Tam kepekli kızıl buğdaydan ve sudan oluşturulmuş ezmecikler. Nasıl yapılır, nereden buluruz diyorsanız, kızıl buğday biliyorsunuz, önceki videolarımda da açıklamıştım sizlere. Kızıl buğdayın içine bir miktar su katıyorsunuz. Makarna hamuru gibi yapıyorsunuz sevgili dostlarım. Sonra böyle ezmecikler haline getiriyorsunuz. Bunları suda kaynatacağız. Sonra size göstereceğim nasıl olduğunu. Miktarımız da aşağı yukarı 150 gram civarında. Üçüncü malzememiz her zamanki gibi olmazsa olmazımız karışık salata. Vitamin ve mineral açısından çok zengindir. Bunları da artık sizlere izah etmeme gerek yok. Zaten hepsini açıklama bölgesinde sizlere izah edeceğim.
Dördüncü malzememiz olarak sevgili dostlarım, balığın yanında limonun gittiği gibi ördeğin yanında da portakal gider. Organik bir adet, yarısını kullanacağız. Portakal sevgili dostlarım. Görüyorsunuz. Hemen vakit kaybetmeden bizim tam kepekli kızıl buğday ezmeciklerimizi yapalım. Evet sevgili dostlarım, kızıl buğday ezmeciklerimizi bir küçük tencerenin içine bolca su ilave ediyoruz. Kaynar hale getiriyoruz. Ondan sonra da ezmeciklerimizi sevgili dostlarım içine ilave ediyoruz. Hepsi batmış durumda. Bu ezmecikler piştiği zaman su yüzeyine çıkacaktır. O zaman biliriz ki bizim ezmeciklerimiz tam kıvamına gelmiştir ve pişmiştir. Hemen dönüyorum. Evet sevgili dostlarım, aşağı yukarı sadece 5-6 dakika sonra kızıl buğday ezmeciklerimiz su yüzeyine çıktı. Bu bizim için pişti demektir sevgili dostlarım. Bunu makarna süzer gibi bir süzgeçten geçireceğiz. İleride sunum tabağımıza alacağız. Şimdi gelelim ördeğimizin yapılış tarifine. Evet, ördeğimize sıra geldi. Her zamanki gibi tavamızın içine birazcık zeytinyağı soğuk sıkım ilave ediyoruz. Hemen birazcık gezdiriyoruz. Sonra da vakit kaybetmeden ördek filelerimizi tavamıza yerleştiriyoruz. Çok ince kesilmiş. Her bir tarafını 1-2 dakika sadece pişiriyoruz sevgili dostlarım. Öyle. Öbür tarafı da çevirdiğimde hemen görüşüyoruz. Öbür tarafını da çevirdik sevgili dostlarım. Ne demiştik? Bir besini fazla ısıya bırakmayacağız ki vitamin ve mineral değeri kaybına uğramasın. Etimiz çok inceydi. Ondan dolayı 1-2 dakika her bir tarafını pişirmek yeterli olacaktır. Burayı da aynı şekilde öyle yapıyorum. Sonra da sunum tabağımızda açıklaması ile görüşüyoruz sevgili dostlarım. Geliyorum. Evet arkadaşlar, tabağımız hazır. Gördüğünüz gibi yine muazzam bir iş çıkarttık. Ne vardı hemen anlatayım size sevgili dostlarım. 200-250 gram civarında ördek etimiz vardı göğüs bölgesinden. 20 gram saf proteine, kaliteli proteine sahiptir. Kendisi potasyum zenginidir. Kalp damar ve kolesterol için gayet besleyici öneme sahiptir.
Sevgili dostlarım, ondan sonra karbonhidrat olarak yanında kızıl buğday ezmecikleri vardı. Onları da haşladık suda. Protein değeri yüksektir. B kompleksine, vitamin kompleksine sahiptir kendisi. Salatamız vardı karışık. Üzerine birazcık soğuk sıkım yağ ilave edebilirsiniz. Ne demiştik? Bir de ördeğin yanında sevgili dostlarım portakal gider dedik. Vitamin C açısından da zengin bir meyve türümüzdür. Tabii ki etimizin üzerine, ördeğin üzerine portakal suyunu da sıkabilirsiniz. Birazcık da karabiber gezdirebilirsiniz. Birazcık da Himalaya tuzu ilave ederseniz sevgili dostlarım gayet besleyici, doyurucu, biyolojik değeri oldukça yüksek bir tabak çıkarttım sizlere yine. Umarım bu videomu da beğenmişsinizdir. Ne dedik? Beğendiyseniz beğenin. Bildirim zilini açın. İlerideki videolarımdan da her zaman haberdar olun. Denerim derim, denemenizde fayda var. Denerken de tadarken de sevgili dostlarım şimdiden size bol şans.